Nerede bu anahtar? Üf! Allah'ım ya.
Bunu mu arıyorsun?
Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Sen de anladın.
Yağmur, belki benim de söyleyeceklerim vardır. Söyleyeceğini söyleyip dönüp gitmek var mı öyle ya?
Tesadüf mü ya? Tesadüf mü şu yan tarafı dükkanı açman? Bak bu hastalıklı durumu bitir. Yoksa ben bitireceğim Akgün.
O dükkan zaten Soner'in. Yemin ediyorum sana en başından beri Soner'in de zaten. Ha tesadüf mü? Evet. Acıklı bir tesadüf bu. Ben bilemem. Soner belki de eşi için yapmıştır bunu. Hani eşi ailesinin yanında olsun istemiştir. O, oraya ben karışamam, onu ben bilemem.
Tamam. Var mı başka mazeretin?
Yağmur bak bu yaptığın...
Bu yaptığım ne? Ne şu az önce yaptığım ne? Şiddet mi? Suç mu? Seninle aynı dili konuşuyorum işte senin anladığın dilden.
Ya sana dair değil. Sen değilsin. Bir kere emek var işin içinde. E, iyi niyet var. Yani en önemlisi de yanlış anlama var Yağmur. Sen, sen bu değilsin yani.
Yanlış anlama. Yanlış anlama. Ya sen hani gidiyordun Akgün? Ne oldu? Ne değişti de sen yine benim karşımdasın? Bir söyle bana. Hani gidiyordun?
Belki hiçbir şey. Belki de çok şey değişti Yağmur.
Ben sana benim karşımda durma dedikçe sen benim kardeşimin dibine geliyorsun. Benim önüme çıkıyorsun. <laughs> Yanımızdaki dükkan ya. Tesadüf mü? Allah Allah ya. Bitmiyorsun.
Yağmur Kara. Buyurun.
Heh. Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Buyurun siz gidebilirsiniz. Tamam. Ne bu? Hadi bu da tesadüf mü? Söyle bana. Sen ortalıktan kaybolduğundan beri haftada iki bana beyaz gül geliyor. Söyle.
Bu ne?
Nasıl ne?
Bu ne?
İşte sen yolladın abuk subuk notlar üzerinde böyle bir şeyler falan.
Bu alabilir miyim? Ne demek ya? Yeni başlangıçlar gibi kokuyor. Ne? Bunun nereden geldiği bilinmiyor mu?
Senin hayatın palavra.
Yağmur bu ne Yağmur bu ne? Yağmur.
Yağmur bu ne bu ne bu ne Yağmur? Bu, bu, bu nasıl bir laubali bir laf? Yeni başlangıçlar gibi kokuyor ne demek Yağmur ya? Yeni başlangıçlar gibi kokuyor ne demek? Allah aşkına bunu kim yazdı sana bunu? Ya ben kimseye çiçek yollayamadım üç senedir. Sen üç senedir kimden çiçek aldın belli değil. Ayrıca ben sana gül yollamam. Ben sana gül yollamam. Ben sana papatya yollarım. Sen papatya seversin çünkü. Sen papatya seversin Yağmur. Al bunu al. Sen papatya seversin, al bunu. Al gül ne Yağmur, gül ne Yağmur. Sen papatya sevmez misin Yağmur ya? Ben sana niye gül yollayayım? Ben yollamadım bunu Yağmur. Ben yollamadım sana. Ben yollasam sana gül yoll... Papatya yollarım ben sana. Papatya, beyaz papatya yollarım ben sana.
İyi misin?
Özür dilerim.
Yok. Dileme. İyisin değil mi?
Yağmur gül ne ya? Yağmur gül ne ya Yağmur ya? Hangi andaval yolladı bunu ya? Hangi andaval yolladı bunu ya? Ne gülü ya? Yağmur gül ne demek Yağmur bana? Yağmur, Yağmur, Yağmur. Gül ne demek gül?
Bilmiyorum Akgün. Çık hadi yolumdan.
Beyaz gül ne? Beyaz gül. Al yırttım al. Tamam mı? Allah kahretsin. Ne var?
Savcın nerede?
Bilmiyorum.
Evet bilmiyorum. Sabahtan beri arıyorum, telefonlarımı açmıyor. Otele kadar geldim ve durum hiç iyi görünmüyor, ben sana söyleyeyim.
Ne demek? Nasıl bir durumu?
İçki içer miydi savcın?
Çok değil.
İyi, sabahtan başlamış içmeye. Onu bil. Banyosunda aynası kırık, küvetinden sular taşıyor. Abuk subuk bir kamera, her yer içki şişesi dolu.
Ayna kırık.
Endişelenmeli miyim?
Arayacağım. Bir arayayım geri döneceğim sana, tamam mı? Alo savcım. Savcım bir ses var savcım, nefesini duyuyorum, bir ses var savcım, buradayım da iyiyim de bir şey de.
Akgün,
Savcım dinliyorum seni, konuş savcım. Neredesin sen, ne yapıyorsun ya savcım, iyi misin?
senden özür dilerim.
Ne için özür diliyorsun? Estağfurullah savcım, ne için özür diliyorsun anlamadım.
Seni çok büyük bir günahın içine çektim. Ben bunun altından kalkamıyorum. Ben yapamıyorum. Ben iyi değilim Akgün.
İyi değil.
Savcım bak biz bunları konuştuk seninle tek tek. Sen bana hakkını helal ettin, ben sana hakkımı helal ettim. Varsa tabii. Bu konuyu kapattık. Şimdi tekrar açmanın bir lüzumu yok.
Senin hayatını elinden aldım. Karımın hayatını elinden aldım. Ben bunu çözmek zorundayım. Bunun suçlusu benim Akgün. Bunun suçlusu benim.
Savcım ben seni öz babammışçasına sevdim. Sen ne konuşuyorsun Allah aşkına, abuk sabuk konuşma ya.
Ben bunu çözmek zorundayım.
Yapma Allah'ını sevdiğim, yapma. Sen neredesin? Nerede olduğunu bana bir söyler misin sen?
Çocuklarımın hayatını elinden aldım. Şimdi doğduğum yere gidiyorum Akgün.
Alo. Alo müdür hanım. Savcımın sesi hiç iyi gelmiyor. Doğduğu yere gidiyor, Rize'ye gidiyor, Rize'ye. Acilen bütün yolları kestir, kapattır, durdursunlar. Ben de arkasından yardırıyorum şimdi, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
otuz dört E B N sekiz yüz on dokuz Sedan. Emniyetle irtibata geç. Nerede buluyorlarsa kessinler yolunu.
Anlaşıldı başkanım.
Selim Kara, Selim Kara!